Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için kalıp kullanmadan yaptığım üç farklı kurabiye tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Akını hamur ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sonrasında bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için ise bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Dilerseniz elma sirkesi veya limon suyu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı tepeleme tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu nişastayı da ekledikten sonra tüm malzemeleri elimle güzelce yoğuruyorum. Homojen bir karışım elde ettikten sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece altı üst fanları açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılması gerekiyor. Soğuk fırına koymanız halinde fırın ısınana kadar hamurlar yayılır ve şekli bozulur. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise iki yüz elli mililitre. Unun bir kısmını ekledikten sonra hamuru elimle yoğuruyorum. Sizlere de tavsiyem ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Yumuşak fakat şeklini koruyan güzel bir hamur hazırlayın. Kurabiye hamurunun kıvamı çok önemlidir. Çok yumuşak bir hamur hazırlarsanız pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Sert bir hamur hazırlamanız halinde de hem kurabiyeleriniz sert olur hem de şekil verirken zorlanırsınız. Biraz önce de söylediğim gibi toplamda üç su bardağı kullanarak yumuşak güzel bir hamur hazırladım.
Şimdi yoğurduğum hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Yuvarladıktan sonra ayrı bir tabağa alıyorum. Tamamını yuvarlayıp hazırladıktan sonra kurabiyelerime son şeklini vereceğim. Hamurlarımın tamamını yuvarladım ve hazırladım. Kurabiyeme şekil vermek için ilk olarak kevgir kullanıyorum. Yuvarladığım hamuru üzerine alarak elimle biraz bastırıyorum ve hamuru açıyorum. Yeteri kadar açtıktan sonra hamuru bu şekilde rulo yapıyorum. Kenarlarını düzelterek eşitledikten sonra hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi kurabiye çıktı. Bir diğer şekil verme işleminde ise servis spatulası kullanıyorum. Aynı şekilde yuvarladığım hamuru üzerine alıyorum. Elimle biraz bastırarak hamuru inceltiyorum. Sonrasında hamuru çapraz şekilde rulo yapıyorum. Kenarlarını düzelterek eşitledikten sonra hazırladığım hamuru tepsiye koyuyorum. Son şekil verme işleminde ise nihale kullanıyorum. Yine aynı şekilde hamuru üzerine alarak elimle biraz bastırıyorum ve hamuru açıyorum. Yine bir uçtan diğer uca rulo yaparak kurabiyeme son şeklini veriyorum. Hamurlarımın tamamını şekillendirdim ve tepsiye dizdim. Üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Onu güzelce karıştırıyorum ve fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum.
Tamamına yumurta sarısı sürdükten sonra hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeler iyice soğuduktan sonra servis tahtasının üzerine alarak sunuma geçiyorum. İsterseniz bu tariften bolca yaparak evinizde bulundurabilirsiniz. Tazeliğini çok uzun süre koruyor ve kıyır kıyır kalıyor. Gördüğünüz gibi piştikten sonra da kurabiyelerim şeklini korudu ve çok güzel oldu. Tarifimi inşallah sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.